Anne beni ağlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa, başımı koysam biraz anne. Anne derdinden çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa, başımı okşa biraz anne. Anne beni ağlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa, başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa, başımı okşa biraz anne.